Hayatta bazı anlar olur. Her şey yolundaymış gibi görünür. Bütün işaretler sanki nihayet doğru yere bağlanmış gibidir. İçinde bir umut yükselir, bu defa olacak dersin. Kaderle arandaki bağ güçlenmiş gibi gelir. Sanki uzun süredir beklediğin kapı nihayet aralanıyordur. Ama tam o anda hiç beklemediğin bir şekilde işler bozulur. Söz verdiğin bir buluşma iptal olur, çok emek verdiğin bir iş dağılır, yıllardır hayal ettiğin bir kapı yüzüne kapanır. Bu anlarda kalbin önce şaşırır, sonra kırılır. İçinde sessiz bir isyan yükselir. Neden diye sorarsın, tam olacakken neden bozuldu? İbn Arabi bu soruya derin bir cevap verir. Bu ilahi manidir. Yani görünen manadaki bir engel değil, hakikatin seni korumak için önüne koyduğu bir perde. Sen bozulma sanırsın, oysa hayat seni daha büyük bir bozulmadan koruyordur. İlahi maninin anlamı budur. Çünkü hiçbir şey sebepsiz bozulmaz. İbn Arabi'ye göre bir şey bozuluyorsa, bunun altında mutlaka bir rahmet yatar. Kimi zaman bu bozulma senin için bir korumadır. Kimi zaman yönünü değiştirmek içindir. Kimi zaman da seni hazırlamak içindir. İnsan çoğu zaman bu ilahi düzeni anlayamaz. Çünkü sen sadece o ana bakarsın, kader ise senin ömrüne bakar. Sen yalnızca önündeki kapıyı görürsün. İlahi hikmet o kapının ardındaki uçurumu da, bahçeyi de bilir. O yüzden bazı şeyler tam olacakken dağılır. Sen, hayat beni geri itti zannedersin. Oysa hayat seni yanlış bir kapıdan geri çeker. Çünkü o kapının ardı senin için karanlık olabilir. Bu çekiliş bir reddediş değil, bir kurtarmadır. Bir şey tam olacakken bozuluyorsa İbn Arabi'ye göre bunun en büyük işaretlerinden biri şudur. Kalbin henüz o nimetin ağırlığını taşıyacak kıvama gelmemiştir. İlahi düzen hiçbir kuluna taşıyamayacağı şeyi vermez. Henüz olgunlaşmamış bir kalbe ağır bir nimet vermek o kalbi yaralar. Henüz içsel dengesi kurulmamış bir ruha hızla açılan bir kapı yük olur. İnsan bazen istediği şeyin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu fark edemez. O nimetin ağırlığını kaldıramayacağı halde ona koşar. Oysa kader seni korumak için kapıyı kapatır. Bu kapanış bir cezalandırma değil, bir hazırlıktır. Bir şey tam olacakken bozulduysa bu bazen şimdi değil demektir. Asla değil değil. Hayatında bazı işler tam güzel giderken dağılır. Bazı ilişkiler en tatlı yerinde biter.
Bazı insanlar seni çok severken bir anda uzaklaşır, bazı fırsatlar tam sana uzanacakken kapanır. Bu anlarda kalbin bir şeyleri kaybettiğini sanır. Oysa İbn Arabi der ki, nasip yaklaşınca kapı açılır, nasip olmayan yaklaşınca kapı kapanır. Yani bozulma bir reddediş değil, kaderin yön değiştirmesidir. Çünkü nasip olmayan bir şey sana yaklaşırken bile çözülür. Bu çözülüş seni yolundan etmek için değil, seni doğru yola taşımak içindir. Bazen bir şeyin bozulması senin iyiliğin için en doğru olandır. Bozulan şey senin değilse zaten kalamazdı. Kalması seni zedelerdi. Gitmesi seni korur. Tam olacakken geciken şeyler için de aynı hakikat geçerlidir. Gecikme sanıldığı gibi bir ceza değildir. İlahi zamanlamanın seni hizaya getirmesidir. Bazen ruhun acelecidir, kalbin telaşlıdır. Hemen olsun istersin. İstediğin şeyin hemen gerçekleşmemesi seni sabırsızlandırır, içini daraltır. Fakat gecikmeler ruhunu olgunlaştırmak içindir. Gecikmenin içinde saklı bir hikmet vardır. Bu süreç senin sabrını sınar, kalbini törpüler, niyetini arındırır, nefsinin bağlarını çözer. Çünkü hızlı ulaşmak her zaman iyi değildir. Erken gelen nimet hazırlıksız kalbe zarar verir. O yüzden kader doğru zaman gelene kadar seni bekletir. Beklediğin kapı açıldığında ise bambaşka bir kapı haline gelmiştir. Sen de bambaşka biri olmuşsundur. Son anda bozulan şeylerin koruyucu yüzü vardır. İbn Arabi'nin şu sözü bunu anlatır. Kul bazen hayır sandığında şer, şer sandığında hayır vardır. Bozulan şey seni senden korur. Bazen içsel olarak kırılmanın eşiğindesindir ama bilmezsin. Bazen bir ilişkiye girmek üzereyken o ilişki seni ruhen eksiltecektir ama fark etmezsin. Bazen bir işe adım atacakken o iş seni tüketmeye başlayacaktır. Kader bunu görür ve seni korur. O şey bozulmasaydı belki de seni incitecek bir sürecin içine düşecektin. Bu yüzden bozulma sandığın şey aslında görünmez bir merhamettir. Bir şey tam olacakken bozuluyorsa bunun bir nedeni daha vardır. Enerji uyuşmazlığı. Ruhunun frekansı o şeye uygun değilse evren o bağı tutmaz. İbn Arabi bu hali hakikatle uyumlu olmayanın çözülmesi olarak açıklar. Yani senin gibi görünse de sana ait değildir. Kalbin onu istese de ruhun onu taşıyamaz. İçinde bir yerlere oturmayan, huzur vermeyen, sürekli sende ağırlık oluşturan şeyler tam da bu yüzden çözülür. Bu çözülüş bir kayıp değil, bir uyumsuzluğun ilahi olarak çözülmesidir.
Bozulma çoğu zaman bir düzeltmedir. Sen görmezsin ama kader arkadan sürekli bir temizlik yapar. Yanlış olanı ayıklar, gereksiz olanı düşürür. Sana ait olmayanı senden uzaklaştırır. Böylece doğru olana yer açar. Bazen bu ayrılıklar sessiz olur, bazen acıtır. Ama her ayrılık bir hazırlıktır. Bir şey bozularak senden ayrılıyorsa hayatın alanını temizliyordur. İbn Arabî'nin en vurucu sözlerinden biri bu gerçeği özetler. Kader acele etmez, kulluk hazırlanınca lütuf iner. Yani bir şey sen gördüğün anda olmaz, hak ettiğin anda olur. Kalbin olgunlaştığında, ruhun hazır olduğunda, niyetin berraklaştığında olur. Tam olacakken bozulan şey, sen hazır olduğunda yeniden gelir. Ama artık daha doğru şekilde gelir. Daha sağlam, daha temiz, daha hayırlı olarak gelir. Sen hiç tam olacakken bozulan bir şey yaşadın mı? Ve o bozulma seni daha sonra daha hayırlı bir yere taşıdı mı? Yorumlarda paylaş. Belki senin hikayen bir başkasının karanlığına ışık olur. İlahi maninin anlamını gerçekten kavramaya başladığında, hayatta bozuluyor sandığın pek çok şeyin aslında senin için bir yönlendirme olduğunu fark edersin. Çünkü insan çoğu zaman dışarıdan bakar ve gördüğünü gerçek sanır. Bir işin yolunda gidiyor olması ona iyi geleceğini düşündürür. Bir ilişkinin sorunsuz ilerliyor olması onun doğru olduğunu hissettirir. Bir fırsatın kapısının aralanması, o fırsatın mutlaka alınması gerektiğini düşündürür. Ama hakikat her zaman görünenle aynı değildir. İbn Arabî'nin ilahi mani dediği bu duraklamalar, bozulmalar ve aniden kapanan kapılar aslında kaderin sessizce yaptığı bir düzeltmedir. Bu düzeltme çoğu zaman insanın kalbinin görmediği ama ruhunun hissettiği bir yerdedir. İbn Arabî'ye göre bozulan hiçbir şey sebepsiz bozulmaz. Sen bunu kayıp sanırsın, oysa hakikat sana buradan dön diyordur. Bazen korumak için, bazen yönünü değiştirmek için, bazen de seni bir şeye hazırlamak için olur. Kaderin bu ince dokunuşlarını anlamak, insanın kendi iç sesini duymasıyla mümkündür. İç sesin karışmışsa, sürekli koşuyorsan, zihnin gürültü doluysa bu mesajı alamazsın. Bu yüzden bozulmalar seni sadece yarım kalmış bir hayalle baş başa bırakmak yerine seni yeniden durmaya zorlar. Bu durma hali seni düşündürmek içindir. Çünkü bazen insan ilerlemek için değil, durmak için engellenir. Korumayı düşündüğünde bunun ne kadar derin bir hikmet olduğunu görürsün. Hayatta çok istediğin bir şeyin tam olacakken bozulması, belki de seni daha büyük bir acıdan korumaktır. İnsan çoğu zaman istediği şeyin ardındaki gölgeyi göremez. Bir iş fırsatı parlak görünür ama ruhunu tüketme potansiyeli vardır.
Bir ilişki çok güzel görünür ama kalbinde derin bir yara açabilir. Bir plan mükemmel görünür ama seni kendi yolundan koparabilir. Kader bütün bunları senden önce görür. O yüzden tam olacakken bozuldu sandığın şey aslında görünmeyen bir tehlikenin önünde duran bir ilahi perde olabilir. Sen bunun ne olduğunu belki yıllar sonra anlarsın, belki hiç anlamazsın ama o perde seni korumuştur. Yön değişikliği de bozulan şeylerin ardındaki bir diğer hikmettir. İnsan bir yöne yürürken o yolun kendi kaderine çıkacağını sanır. Fakat düşün, bir ormanın içindesin, patika ikiye ayrılıyor ve sen bir yolu seçiyorsun. O yol güzel görünüyor, kolay görünüyor. Ama ilerledikçe o güzellik seni yanlış bir yere götürebilir. Kader ise sen daha çok ilerlemeden o yolun kapısını kapatır. Bu kapanışı bozulma sanırsın. Oysa hayat seni yanlış patikadan çekip alıyordur. Yeni bir yön göstermeden önce seni durdurur. Bu duraklama anında kalbin kırılır, aklın karışır ama ruhun derinlerinde bir şey, bunda bir hikmet var diye fısıldar. O fısıltı işte ilahi yönlendirmenin sesidir. Hazırlık ise ilahi maninin en derin boyutudur. Bir şeyin tam olacakken dağılması, bazen senin henüz hazır olmadığını söyleyen bir işarettir. Kalbinin kaldırmayacağı bir nimeti istemen mümkündür. Ruhunun olgunlaşmadığı bir sorumluluğu istemen mümkündür. Bazen istediğin şey sana verildiğinde onu koruyacak bilinç sende yoktur. Kader bunu bilir ve seni bir eğitimden geçirir. Bu eğitim bazen sabırdır, bazen teslimiyettir, bazen içsel dönüşümdür. Bozulma bu sürecin başlangıcıdır. Sen bozulma sanırken kader seni güçlendiriyordur. Çünkü ilahi düzen henüz taşıyamayacağın bir şeyi sana vermez, seni önce taşır hale getirir. Hazır olmayan kalp, hızlı açılan kapıya zarar verir. Düşüncesi burada anlam kazanır. Çünkü insan istediğini almak için acele eder. Kalbi henüz tam iyileşmemişken bir ilişki ister. Niyeti tam berraklaşmamışken bir başarı ister. Nefsi hala güçlü bağlar taşırken bir lütuf ister. Oysa kalbin bir kapasitesi vardır. Kalbin adım adım genişler, hafifledikçe güçlenir, kırıldıkça olgunlaşır ve ancak bu olgunluk geldiğinde nimet gerçek anlamda şifa olur. O yüzden bazı kapılar erken açılırsa nimet olmaz, yük olur. Kader seni o yükten korumak için kapıyı kapatır. Bir insan kalbinin bir nimetin ağırlığını taşıyabilecek olgunluğa ulaşıp ulaşmadığını her zaman anlayamaz. Ama bozulmalar bunu ona öğretir. Tam olacakken bozuluyorsa belki kalbin henüz sabır taşımaya hazır değildir.
Belki o nimetin sorumluluğunu kaldıracak nefes sende yoktur. Belki de niyetin hala karışıktır, iç sesin tam oturmamıştır. Kader bunları bilerek seni durdurur. Bu durdurma bazen acı verir, bazen öfke doğurur, bazen insanı çaresiz bırakır. Ama içten içe bir sessizlik de getirir. Çünkü ruhun, sen fark etmesen bile bunun bir hazırlık olduğunu hisseder. Bozulan şeyin aslında senin olmaması gerçeği işte burada önem kazanır. Bir şey sana aitse, ne kadar gecikirse geciksin, bir gün mutlaka gelir. Bir şey sana ait değilse, ne kadar yakına gelse de tutunamaz. Sen bir şey için ne kadar emek verirsen ver, kader onu senin nasip hanene yazmamışsa o şey mutlaka çözülür. Bu çözülme seni incitmek için değil, seni yanlış bağdan kurtarmak içindir. Çünkü nasip olmayan bir şeyin ardında kalmak insanın ruhunu yorar. Sen keşke olsaydı dersin, kader ise olmuş olsaydı seni zedeleyecekti der. Bu farkı bazen zaman gösterecek kadar sabırlı olman gerekir. İlahi mani dediğin bütün bu süreçlerin ortak yönü şudur: seni büyütür, seni temizler, seni hizaya getirir. Kalbinde ne varsa ortaya çıkarır. Bozulma anında nasıl hissettiğin, aslında ruhunun neye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Öfke duyuyorsan belki teslimiyete ihtiyacın vardır. Belirsizlikten korkuyorsan belki imanını güçlendirmeye ihtiyacın vardır. Acele ediyorsan belki sabır öğrenmene ihtiyacın vardır. Kader tüm bu ihtiyaçları senden önce görür ve seni bozulmalarla hazırlamaya başlar. Peki sen hiç tam olacakken bozuldu dediğin bir şeyin aslında seni daha hayırlı bir yere taşıdığını yıllar sonra fark ettin mi? İçinden geçen bu hikmeti yorumlarda paylaş, belki bir başkasının yüreğine umut olur. Bozulan şeylerin ardındaki hikmeti anlamaya başladıkça aslında hayatın seni incitmek için değil, seni korumak ve hazırlamak için bu kırılmaları senin yoluna koyduğunu fark edersin. İlk anda bunu anlamak zordur. Çünkü kalp olanı sadece kendi tarafından görür. Bir planın bozulduğunu, bir kapının kapandığını, bir fırsatın elinden kaydığını sanırsın. İçinde neden böyle oldu diye sızlayan bir boşluk olur. O boşluk bazen öfke, bazen kırgınlık, bazen de hayal kırıklığı şeklinde kendini gösterir. Fakat İbn Arabi'nin ilahi mani yorumunu gerçekten idrak ettiğinde her bozulmanın ardında görünmez bir iyilik taşıdığını anlamaya başlarsın. İlahi mani yalnızca bir engel değildir. Ruhu hizalayan bir el gibidir. Ruhun yanlış bir yöne savrulmak üzereyken onu geri çeken görünmez bir güçtür. Kader sana dur dediğinde bu seni cezalandırmak için değildir. Çünkü kader kırmak için değil, tamamlamak için çalışır. Sen yanlış bir kapıya doğru yürüyorsundur ama bilmezsin.
Kalbin sana bir şeyler söylemeye çalışır ama zihnin duymuyordur. O yüzden dışarıdan gelen bir engel, içinden gelen sesi yeniden duyman için sana bir fırsat olur. Bozulma, bu yüzden aslında bir davettir. Kendine dön, iç sesini duy, niyetini temizle, yönünü gözden geçir. Hazır olmayan kalp, hızlı açılan kapıya zarar verir sözünün hakikati tam da burada ortaya çıkar. Bir şeyi istemek ile o şeye hazır olmak aynı şey değildir. İnsan çoğu zaman ikisini karıştırır. İstiyorum, öyleyse hazır olmalıyım diye düşünürsün. Oysa istek kalpten gelir, hazır oluş ise ruhun derinliklerinden. Kalbin bir şeyi isterken ruhun onu taşıyacak güçte olmayabilir. Bir şeyi almayı arzularken onun sorumluluğunu kaldıracak sabır sende henüz olmayabilir. Bir nimetin içindeki ağırlıkla yüzleşecek olgunluk henüz tam yerleşmemiş olabilir. Böyle bir durumda kapı açılırsa nimet nimet olmaktan çıkar, yük olur. O yüzden bazı kapılar tam açılacakken kapanır. Bu kapanış sana kötü olduğu için değildir. Senin henüz olgunlaşmadığın içindir. İnsan kalbinin olgunlaşıp olgunlaşmadığını çoğu zaman ancak bir olay yaşadığında fark eder. Bir ilişkinin bozulmasıyla birlikte kendindeki eksik sabrı görürsün. Bir iş fırsatı dağılınca aslında ne kadar çok korkuyla hareket ettiğini fark edersin. Tam olacakken bozulan bir hayalin ardından kalbinin hangi kısmının hala kırılgan olduğunu anlarsın. Bu fark ediş bazen acıtır ama o acı bile bir öğretmendir. Çünkü seni eksik bırakan yerde kalamazsın. O eksikliği tamamlamak için adım atarsın. Bozulan her şeyin aslında senin olmaması gerçeği ise insanın iç barışını güçlendiren en köklü hakikatlerden biridir. Sana ait olan hiçbir şey senden kaçmaz. Kaçıyorsa ona ait değilsindir. Bu söz ilk anda sert gelir ama derinliği çok büyüktür. Çünkü her insan bazen kendisine ait olmayan bir şeyi zorla yanında tutmaya çalışır. Bir ilişki bitmeye yüz tutmuşken kurtarmaya çalışırsın. Bir iş seni tükettiği halde bırakmak istemezsin. Bir kapı kapanmıştır ama sen o kapının eşiğinden ayrılmazsın. Oysa İbn Arabi'nin dediği gibi, nasip olmayan yaklaşırken bile çözülür. Çünkü nasipsiz olan şeyle ruhun arasında bağ kurulmaz. O bağ kurulsaydı seni zedeleyecek, özünden koparacak, kalbini tüketip yıpratacak bir süreç başlayacaktı. Bu yüzden bozulma bir lütuf haline gelir, sen fark etmesen bile.
Tam olacakken bozulmanın bir diğer boyutu ise gecikmenin içindeki hikmettir. İnsan gecikmeyi kötülük olarak görür. Neden olmuyor diye isyan eder. Ama gecikme bazen en büyük armağandır. Çünkü gecikme insanın sabrını olgunlaştırır. Sabır da insanın kalbini genişleten en büyük öğretidir. Beklerken niyetin temizlenir. Beklerken neyi gerçekten istediğini anlarsın. Beklerken nefsin zayıflar, ruhun güçlenir. Beklerken aynı kapıyı başka bir gözle görmeyi öğrenirsin. Bu yüzden gecikme, ilahi zamanlamanın seni eğitmesidir. O kapı senin kapınsa doğru zamanda açılır. Sen sabırsızlandığında değil, kalbin olgunlaştığında. Bozulan şeylerin koruyucu yüzü de çoğu zaman sonradan anlaşılır. Bir ilişkiden çıkarsın, kırılır, üzülürsün. Yıllar sonra dönüp baktığında iyi ki olmamış dersin. Bir iş fırsatını kaçırırsın, sonra sana daha hayırlı bir yolun açıldığını görürsün. Bir kapı tam açılacakken kapanır, sen o kapının ardında seni kıracak, yıpratacak şeyler olduğunu ancak geriye dönüp bakınca fark edersin. İşte ilahi mani bu yüzden görünmez bir merhamettir. Çünkü kader insanın bilmediğini bilir. Sen kalbinle istersin, kader ruhunla uyumlu olanı verir. Enerji uyuşmazlığı gerçek bir haldir. Bazı insanlar, bazı yollar, bazı fırsatlar ruhunun frekansına uygun değildir. Onlara ne kadar yaklaşsan da tutunamazsın. İçinde bir şey huzursuz olur, bir yanın geri çekilir. Kalbin bir türlü derin bir evet diyemez. Bu uyumsuzluk bazen bozulma olarak görünür. Aslında hakikatin filtrelemesidir. İbn Arabi'nin hakikatle uyumlu olmayan çözülür sözü tam da bunu anlatır. Çünkü ruhunla uyuşmayan şey seni büyütmez, seni beslemez, seni ileri taşımaz. Bu yüzden çözülmesi bir kayıp değil, bir kurtuluştur. Kaderin sessiz düzeltmesi de bu bozulmaların ardında yatar. Hayat, arkada sürekli bir düzenleme yapar. Yanlış insanları ayıklar, yanlış yolları kapatır, yanlış niyetleri çözer. Sen o sırada sadece neden olmuyor dersin. Oysa görünmeyen tarafta her şey senin için yeniden düzenleniyordur. Bu sessiz düzenleme bittiğinde sana ait olan kapı kendiliğinden açılır. Sen bu yolculukta hiç iyi ki bozulmuş dediğin bir an yaşadın mı? Ve o bozulmanın seni nasıl daha doğru bir yere taşıdığını sonradan fark ettin mi? Yorumlara yaz, belki o fark ediş bir başkasının içinde açılacak kapının anahtarı olur. İlahi maninin hikmetini derinden kavramaya başladığında, hayatta yaşadığın her kırılmanın aslında bir dönüşüm kapısı olduğunu daha net görürsün.
Çünkü bozulma sandığın pek çok şey, görünmeyen bir düzeltmenin ilk adımıdır. Bir şey tam olacakken dağılır, planlar bozulur, insanlar uzaklaşır, fırsatlar elinden kayar. Kalbin önce bunu bir kayıp gibi yaşar. Sanki hayat seni geri itiyormuş, kader seni dışlıyormuş gibi gelir. O anlarda insanın aklı karışır, duyguları düğümlenir. Fakat bir süre sonra o bozulmanın seni nasıl bir çıkmazdan çekip aldığını anlamaya başlarsın. Çünkü ilahi mani yalnızca engellemek değildir. Aynı zamanda yönlendirmek, korumak ve olgunlaştırmaktır. Kaderin sessizce yaptığı bu düzenlemeleri ilk anda fark etmek kolay değildir. İnsan şimdiki zamana bakar, kader ise bütün zamanlara bakar. Sen bir kapının kapanışını görürsün, kader o kapının ardındaki karanlığı, belirsizliği ve gelecekte getireceği ağırlığı görür. O yüzden bazı kapılar tam açılacakken kapanır. Bu kapanışı red olarak algılarsın, oysa hakikat korumadır. Çünkü bir kapı bazen açıldığı anda değil, kapandığı anda seni kurtarır. Seni içsel olarak yıpratacak bir insanın gölgesinden, seni ruhunu zayıflatacak bir işin ağırlığından, seni seni olmaktan uzaklaştıracak bir sürecin içine düşmekten korur. Bu koruma bazen sert görünür, bazen can yakar ama sonucu hep merhamettir. Bozulmaların içinde saklı koruyucu boyutu anlamak, insanın içsel yüklerini hafifletir. Bir ilişkide tam mutlu olacağını düşündüğün anda ayrılık yaşarsın. O an kalbin yanar. Ama yıllar sonra dönüp baktığında o birlikte kalmanın seni hangi içsel zorluklara sürükleyeceğini görürsün. Bir iş fırsatı önünden kayar, üzülürsün. Sonra karşına çıkan başka bir yolun seni ne kadar güçlendirdiğini fark edersin. Bu fark edişler, bozulmaların aslında kaderin sessiz hediyeleri olduğunu gösterir. Çünkü hayat seni bilerek kırmaz, seni bilerek büyütür. Büyürken kırılırsın ama her kırılmanın içinde gizli bir uyanış tohumu vardır. Enerji uyuşmazlığının rolü de burada büyük yer tutar. Her şey görünürde iyi gidiyor gibi olsa bile ruhun bazı şeylerle aynı titreşimi paylaşmaz. Bir insanla konuşurken içten içe tuhaf bir sıkışma hissedersin. Bir işte ilerlerken içsel bir direnç oluşur. Bir fırsat yaklaşırken kalbinde küçük bir tereddüt belirir. İşte bütün bunlar uyumsuzluğun işaretleridir. Sen fark etmesen bile ruhun hakikate daha yakın olan şeylerle uyum arar. Uyum bulamadığı yerde de bağ kurmaz. Bu yüzden bazı şeyler tam olacakken çözülür. Bu çözülme ruhunun kendini korumasıdır. Kendine yabancı olan bir şeyi tutamazsın. Tutarsan iç dengeni bozarsın. O yüzden hakikate uymayan bağlar erken dağılır. İbn Arabi'nin dediği gibi hakikatle uyumlu olmayan çözülür. Çünkü uyumsuzluk derin bir yorulmuşluk getirir. Ruhun sana ait olmayana tutunmak zorunda kaldığında ağırlaşır.
Kader bu ağırlığı görür ve seni taşıyamayacağın yüklerden kurtarır. Bazen bir kapının kapanması, bir insanın gitmesi veya bir planın bozulması senin için bir hafifleme vesilesidir. O hafiflemeyi hemen hissetmezsin çünkü bozulma anı sarsıcıdır. Ama zaman ilerledikçe o yükün aslında sana ait olmadığını anlarsın. Bu anlama ruhunun yeniden nefes almasıdır. İlahi düzenin sessiz düzeltmesi ise insanın en çok sonradan görüp hayret ettiği gerçektir. Bir şey olur, neden böyle oldu dersin. Bir kapı kapanır, ne hata yaptım diye sorgularsın. Bir insan gider, niye tutamadım diye kendini suçlarsın. Oysa o sırada görünmeyen bir tarafta kader derin bir temizlik yapıyordur. Kalbine ait olmayanları çıkarır, seni yoran niyetleri çözer, yolunu tıkayan bağlantıları koparır. Sen bu düzeltmeyi göremezsin ama düzeltmenin sonuçlarını hissedersin. Bir gün gelir, önünde yeni bir yol açılır. O yol daha berrak, daha temiz, daha sağlamdır. Ve içinden bir ses, işte bu yüzden geciktin der. İbn Arabî'nin kader acele etmez, kulluk hazırlanınca lütuf iner sözü, ilahi zamanlamanın özünü anlatır. Bir şey sen istediğinde olmaz. Ne kadar çok dua etsen, ne kadar çok çalışsan, ne kadar çok arzulasan bile o şey sen hazır olduğunda gelir. Hazır olmak dışarıdan değil içeriden başlar. Kalbinin genişlemesi, niyetinin saflaşması, sabrının olgunlaşması, ruhunun uyumlanması gerekir. Bu içsel hazırlık tamamlanmadan lütuf gelmez. Çünkü lütfu taşımak da bir emanettir ve bu emanet ancak olgun bir kalbe verilir. Tam olacakken bozulan her şey yeniden geleceği için değil, daha doğru şekilde geleceği için bozulur. Senin sandığın kayıp aslında bir düzenlemedir. Senin sandığın gecikme aslında bir korumadır. Senin sandığın reddediş aslında bir yön değiştirmedir. Ve sen hazır olduğunda hakikat sana ait olanı sana getirir. Bu geliş bazen ani olur, bazen yavaşça. Ama geldiğinde içinde hiçbir tereddüt bırakmaz. Çünkü ruhun onu ilk görüşte tanır. Şimdi merak ediyorum, sen hiç tam olacakken bozulan bir şeyin seni daha sonra çok daha doğru bir yere taşıdığını fark ettin mi? O anki kırgınlığın yıllar sonra nasıl bir şükre dönüştü? Yorumlarda paylaş, belki senin hikayen bir başkasının neden sorusuna cevap olur.